Çok önemli bir açılışın arefesindeyiz. Bursa olarak çok heyecanlıyız.
Dört asırlık Bursa Mevlevihanesi tavan işlemeleri, ahşap oymaları ve çevre düzenlemeleriyle ilk günkü ihtişamına kavuşuyor.
Şu an içinde bulunduğumuz Bursa Mevlevihanesi on yedinci yüzyılda Cünuni Ahmet Efendi tarafından kurulmuştur. Bakımsızlıktan yıkılarak yerine su deposu yapılmış. Geriye bin dokuz yüz elli sekiz yılında yeniden yapılan türbe dışında hiçbir şey maalesef kalmamıştır. Yeniden ihya ettiğimiz Mevlevihane üç bin beş yüz metrekarelik alan içerisinde inşa edildi. bin beş yüz metrekarede otopark alanı olarak düzenlendi. Matbah kısmı müze yapısı olarak hizmet verecek. Semahane kısmında haftada bir, iki veya üç gün sema mukabeleleri olacak. Ayrıca Mevlevihane Bursa'da yetişen semazen ekibi ev sahibi olmak üzere Konya ve İstanbul'dan gelecek ekiplere de sadece sema amaçlı tahsis edilecek. Burada gerçekten birçok gönüllünün, birçok ekip arkadaşımızın emekleri var, katkıları var. Allah her birinden razı olsun. Bursa Mevlevihanesi'nin çok kısa zaman içerisinde açılışını yedi Ekim gibi inşallah gerçekleştirip biz Bursalı hemşehrilerimizin, ülkemizin hizmetine sunmuş olacağız diyorum.